Şimdi seni dinliyorum abi.
Ben 15 tane, 10 tane alıyorum ama 15 tane
Sen hayır abi. Şimdi
Dikkat et, basın seni kameraya çekiyor yalnız. Dikkat et basına.
Ama indirim yapmıyor basına.
İndirim yapmıyor musun? Oo.
Yani ben de çok istemiyorum. Derim ki hani 15 TL dediğini 10 TL dedim. Ama bir sürü azar işittim.
Da içerilere bakmadan buraya daldık ya.
İsmail abim ne alıyorsun? Hayırdır? Yengeme alıyorsun, baldızı alıyorsun.
Abi gelmişim
Bacanak, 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 bacanak. Ne tatlı bacanakmış ya.
buraya kadar gelmişim, yoksa dayak yiyeceğim. Bir de biliyorsun güzel bir kardeşimiz var, bacanağımız var.
Ya sen yengem dayak atar mı abi ya? He.
Onu da eksik bırakmayalım. Sağ olsun, her şeyimize koşan insan.
Helal olsun. Vallahi kıskandım ya ben. Keşke senin bacanağın mı olsaydın.
Abi bir laf vardı, şimdi müsaade etmiyor terbiyem de.
Başka soğuk bir şey içer misiniz? Sade maden.
40 bacanak bir araya gelirmiş ama.
Konuşacak laf bulman.
Aynen.
Çay mı alırsınız?
Maden suyu içer misiniz?
Ben bir soğuk maden suyu alabilirim, limonlu.
Maden suyu süpersin.
Sade limonlu fark etmez. 5. Ne demiş, hiç gezmedik biz burayı.
Burası Kütahya Yöresel Ürün Çarşısı. Böyle bir yer. Yöresel ürünler. Yani demek ki her ilçe bölgesinde böyle bir yöresel ürünleri pazara açılması yararlı diye düşünüyorum.
Nerede bulalım?
Hocam bir mum ışığında dedin, onu bir anlatsana. Dedin ki bir mum ışığında yaşlı bir kadın örgü örüyor dedin. Çocuk kitap okuyor dedin, değil mi? Baba gazete okuyor dedin. Böyle bir mum mu?
Bizim buluşumuz bu buluşta bunun sıcaklığıyla dışarıda eksi 30 derece sıcakta bunun verdiği ısıyla bu yalıtımı yaptığın takdirde bununla ısınabilirsin.
Değil mi?
Evet. Alda kırılmasın.